Eşinin, küçük çocuğun var, Allah bağışlasın. Onların desteği nasıl? Böyle bazen akşam böyle oluyor, ay yapamayacağım ben bunu, olmuyor dediğin oluyor mu?
Kesinlikle oluyor ve onlardan çok destek alıyorum. Ee, kızım zaten bu e, işe girmemde, o fırsatı, o problemi görmemde en büyük etmenlerden biri bebek arabasıyla.
Bebek arabası.
E, şimdi e, sağ olsun ilk günden beri e, destek oluyor. Girişimcilik bir roller coaster gibi, yani sürekli inişli çıkışlı, sürekli aşağıya görüyorsunuz. Bir gün çok olumlu geçiyor, bir gün olumsuz geçebiliyor. Ama önemli olan başladığınız noktadan yukarıda devam edebiliyor musunuz onu görebilmek ve onu sağlamaya çalışıyoruz biz.
Girişimcilik tarafında para bulmak kolay bir şey değil ama kolay yolları var, değil mi?
Evet.
Ee, ekip bulmak kolay bir şey değil. Buradan da biraz bahsedebilir misin? Nasıl ikna ediyorsun arkadaşını ya da her kimse gelmesi için? Çok zor bir konu ekip oluşturmak.
Kesinlikle öyle. Ee, ekip arkadaşlarımız da aslında bir yatırımcı bakış açısıyla bakıyorlar. Yani onlar paralarını değil, vakitlerini bu şirkete yatırıyorlar. Bundan dolayı da onların da bu projeye inanması, inanması, onu, o kişinin dışında kalan ekip arkadaşlarının kim olduğu, benim mesela sektörden getirdiğim tecrübe, diğer arkadaşlarımızın daha önceki tecrübeleri, ekibin kim olduğu diğer insanları da ikna ediyor. Projenin ne olduğu, potansiyeli, şu an nasıl çalıştığı, bunlara heyecanlanması gerekiyor ekip arkadaşının da. Bunu bulmak kolay değil. En zorlandığımız konulardan bir tanesi oluyor. Ama bu doğru iletişim kurup ikna edebildiğimiz çok fazla ve çok mutlu olduğumuz ekip arkadaşlarımız da oldu.